Efendim şimdi huzurlarınıza Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanı Doktor Hakan Dinçyürek'i davet etmek istiyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, e, Sayın Milletvekillerim, Sayın Valilerim, Sayın Belediye Başkanlarım, Trabzon Dernekleri Federasyonu'nun çok değerli başkanı ve değerli konuklar. Öncelikle buram buram Karadeniz kokan bu güzel etkinlikte sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur ve gurur duymaktayım. Trabzon Dernekleri Federasyonu'nun değerli başkanı ve tüm yönetim kurulu üyelerini bu nazik davetinden dolayı teşekkür etmek isterim. Sizlere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ve tüm vatandaşlarımızdan sevgi ve selamlar getirdim. Karadeniz insanı az önce de belirtildiği gibi yaşadığı topraklara bağlılığını, o toprağa sımsıkı sarılışının en güzel örneklerinden birini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de göstermiştir. bin dokuz yüz yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'ndan sonra Trabzon başta olmak üzere Karadeniz'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yerleşen Karadenizli kardeşlerimizin yaşadıkları yeri her zaman yurt bilmiş ve ülkemizin kalkınması ve refaha ulaşması için toplumsal olarak verdiğimiz mücadeleye her zaman büyük katkı koymuşlardır. Biz onlarla bir bütünüz. K K T C'de, K K T C'de yaşayan Trabzonlusu, Mersinlisi, Baflısı, Limasollusu, Mağusalısı ayrılmaz bir bütünün parçalarıdır. Ama şunu da mutlaka belirtmek isterim. Ülkemizde yaşayan Karadenizlilerin gerek çalışkanlıkları, gerekse kültürel yapılarındaki özellikler bizim en büyük zenginliğimizdir. Çok değerli konuklar, bugün çok önemli bir olayın yirmi altı Ekim bin dört yüz altmış bir'de, yani bundan tam beş yüz otuz üç yıl önce gerçekleşen Osmanlı'nın Trabzon'u fethinin yıl dönümünde siz, sizlerle birlikteyiz. Atalarımızın, dedelerimizin sizlere emanet ettiği Trabzon gibi bizlere de emanet ettiği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yaşatmak en temel görevimiz, ödevimizdir.
Bizler Kıbrıs Türk halkı olarak tarihsel süreç boyunca çok zor günler geçirdik. Ama bu süreçte her aşamasında ana vatanımızın yanımızda olduğunu bilmek bizlere her zaman büyük bir güç vermiştir. Bizler bu güçle her umutsuzluğa düştüğümüz anda yeniden ve yeniden ayağa kalktık, adadaki varlığımızı sürdürdük. Ana vatanımız bizi ayakta ve hayatta tutabilmek adına gün geldi aş verdi. Gün geldi canını verdi. Bugün ise bize can katacak olan suyu vermektedir. Tüm dünyanın gözünün üstünde olduğu bu asrın projesiyle suya kavuşacağımız günü büyük bir heyecanla beklemekteyiz. Anadolu insanımız her daim olduğu gibi Kıbrıs Türk'ünü yalnız bırakmamış ve günümüzde en stratejik ve en değerli meta olan suyunu bizlerle paylaşmıştır. Bu vesileyle bu projenin hayata geç, geçmesinde, hayat bulmasında büyük emeği, katkıları olan anavatanımızın hükümetlerine ve Anadolu'nun kadirşinas halkına teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Kıbrıs Türk halkı olarak suya kavuşmamızın hemen sonrasında gerek ekonomik ve gerekse tarımlar, tarımsal alanlarda çok daha güçlü olacağız. Rekabet gücümüz her anlamda artacak. Sayın konuklar, Kıbrıs Türk halkı karşılaştığı onca haksızlığa karşın süreçler boyunca müzakere masasında barış elini her zaman uzatan taraf olmuştur. Hakkaniyete dayalı bir anlaşma için mücadele vermiştir. Bugünkü noktada da aynı anlayış ve hassasiyetle müzakerelerin halkımız adına sürdüren Sayın Cumhurbaşkanımız Doktor Derviş Eroğlu'na her zaman desteğimiz ve güvenimiz tamdır ve böyle olacaktır. Sayın misafirler, hep söylenir, az önce burada da söylendi. Trabzonlular der ki, bize her yer Trabzon. Ben de diyorum ki, K K T C'de Karadeniz Kültür Derneğimiz ve bu çalışmaları var olduğu sürece bizdeki dostluk, kardeşlik ve dayanışma artarak devam ettikçe Kuzey Kıbrıs'ta da her yer Trabzon'dur.
Bu duygu ve düşüncelerle bu anlamlı etkinliğinizde sizlerle birlikte olmaktan tekrar büyük bir onur ve mutluluk duyarım. Ee, gerçekleştirdiğiniz bu etkinliğin başarılı olmasını, hayırlara vesile olmasını dilerim, saygılar sunarım.